Arkadaşlar bugün sizinle Minecraft Pocket Edition'da sizlere Flash modunu tanıtacağım. Aslında modun Flash modu değil, süper kahramanlar modu. Ama modumu size yani teker teker bütün kahramanları tanıtarak yapacağım. İlk olarak Flash. E, Flash Flash hepinizin bildiği gibi çok hızlı. Çok hızlı bir şey, bir yer, çok hızlı bir şey yani. Size en iyisi ben bir göstereyim. Flash gördüğünüz gibi çok hızlı. Kısa bir sürede karşı tarafa varabiliyor. Eğer zıplayarak giderseniz daha hızlı bir sürede varır. Normal bir şeyden nasıl ne kadar hızlı olduğunu öğrenmek istersek bir de böyle gidelim oraya. <clears throat> Oho. Bir de geri dönmesi var. Arkadaşlar aslında daha daha uzun yapacaktım da yapamadım. Aklıma tam gelmedi. Gördüğünüz gibi çok daha hızlı gidiyor, gidiyor Flash. Bir zıpladığınız gibi de hemen buraya varıyor. Aslında diğer kar karakterlerim de bunlar. Buradan silahları var. Ama tamamen göstermeyeceğim. Flash'ta adama nasıl vurup kaç kaçma yöntemleri falan var şimdi. Hmm. Bunu en iyi Zombie Pigman'a gösterebilir. Bazı adamlar Zombie Pigman'la gösteriyor. Ama ben de Zombie Pigman'la göstereceğim. Çünkü çok güzel. Bir sürü çağıralım. Da. Flash'ın vuruş taktikleri de çok iyi. Mesela adam burada koşuyorsunuz. Sonra vuruyorsunuz. Vuruyorsunuz uzaktan uzaktan, o bir şey yapmıyor. Ya da koşup vuruyorsunuz. O da kafayı yiyor. Bunu şu karakterle gösterebiliriz. Şu karakterin kılıcıyla. Tek vuruşluk öldürme şeyi var. Mesela böyle çat. Aa!
Önündeki öldürdü.
Öldük. Niye? Çünkü çok fazla canımız gitti. Ama ölmüş olabiliriz. Bu normal bir şey arkadaşlar. Flash'ta da ölebilirsiniz. Size bu bölümde bütün karakterleri göstereceğim hatta. Flash'ta yiyor sadece. İşte gördüğünüz gibi koşuyor, koşuyor, çat, çat. Herkes geçti. Düşmanlarınızdan isterseniz kaçan, kaçın yani. İlla gideceğim, onu öldüreceğim. Sonra bir daha geri döneceğim. Geri dönürken işte ooo çok işler var. En iyisi kaçmak. En iyisi kaçmak değil, en iyisi kaçmak değil de. Bence saldırın. İsteyen kaçabilir yani. Çok iyi bilmeyen biri.
Şimdi ise Kaptan Amerika. Kaptan Amerika da bayağı bir hızlı ama Flash kadar hızlı değil. Yani Flash'tan daha yavaş. Kalkanıyla vuruyor. Kalkanın iki vuruşluk öldürüşü var. E, canı da gidiyor. Ama bu da tercih edilir. Ama ne yazık ki bu Flash'tan daha ölüyor, ölüyor desem olmaz. Flash'ın daha fazla vardı. Bunun özellikleri de bunlar yani. Güzel güzel özellikleri var. Bir de Black Pan- Panther. Black Panther'ın kendi özel de şeyi de var. <laughs> Black Panther bayağı da bir yükseğe zıplayabiliyor ama çok yüksek değil ama olsun. Hızlı çok hızlı değil. Bayağı yükseğe zıplıyor. Bu vuruşu, bu da çok hızlı, çok güzel bir pençe vuruşu var. Ça ça ça. E, hangisinin daha çok dayanıklı olduğunu anlarsınız bu vuruşlarından. Flash en sonunda bir daha göstereceğim yani. Sadece alacağım. Gördüğünüz gibi bu da öldü. Şimdi bir diğer karakter olan Deadpool, Deadpool, Deadpool. Deadpool'un kılıcı bu. Bir de Deadpool'un şeyi var. Granada mıdır? Bir şey var. Granada, Granada mıdır? Bomba. Ne işe yaradığını ben bilmiyorum. Ya can veriyor olabilir. Ben bakayım. Can vermiyormuş. Kılıcı ama tek vuruşla öldürüyor. Hiçbir işe yaramıyor o zaman. Ve kılıcı tek vuruşla öldürüyor. Yerde eğer adam öyle öyle hareket ederse anlayın ki tam ölmemiş. Öldü de yani. Ha ha hayt. Ay. Şimdi bir diğer yaratık olan Hulk. Hulk çok iyidir. Böyle bir zıpladı mı? Lan lan. Aha. Korktuğum şey başıma geldi. Evimizi kaybettik. Şimdi hemen bir flash olup ben o evi bulayım. Bulamazsam da yazık bana, kaybettim. Bu tarafta yok. Bu tarafta yok. Sol sol yok. Aa doğru ya, haritadan bulabiliyorum. Sağ ol kardeş. Harita bir açılsın. Hı.
Haritadan bulacağım. Bir açılın nerede azıcık bekleyelim arkadaşlar. Bulmam lazım. Her neyse arkadaşlar. Buna gerek yok. Şimdi bir Hulk'a dönüşelim. Akşam oluyor, sabah. Yaratık olarak da aynı yaratalım, haksızlık olmasın. Hmm. Hulk'un böyle bir zıplama özelliği var. Şu an kaçabilir ama iki zıplamada ya da üç zıplamada hatırlamıyorum da. Bazenleri ben zıplıyorum Hulk'la. Ondan sonra bir şey oluyor. Zıpladı, zıplıyor en başta ölmüyor, sonra bir daha zıplıyor, ölüyor nedense. Ama düz yerde olmuyor. Hulk'un kendine ait bir silahı yok. Ve doğru ya, bir dakika ben, ben bir uzaklaşayım onlardan. Hulk'a ne silah versek? Hulk'a verelim en iyisi Diamond kılıç. Bum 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 bum. Of. Hop, ça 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 ça. Hulk ölmüyor arkadaşlar. Şunları da öldüreyim, Hulk bitsin. Ama zıplıyor vurulduğunda. Kendisi de zıplar yani. Bakın şimdi kendim zıplayabiliyorum. Çat. Tuf. Tuf tuf. La. Hani. Ama ben modu kaç senedir araştırıyorum. Bu sene hatta bugün buldum ben modu. Bunun gibi en iyisi çekeyim dedim. Ya bunlar çoğalıyor mu lan? Buluşu bayağı bir zor. Ya ben YouTube'dan araştırıp buldum. Yazın ki YouTube'a Minecraft P E süper ka, şey Minecraft P E kahramanlar modu, en üstte yazan şeyi indirin yapın. Şimdi ise sıradaki konumuz. Hiç ölmeyen, kılına bile zarar gelmeyen bir arkadaşımız Mark bir. Mark bir çok iyi bir yaratık, çok iyi bir şey yaratık. Sen değil. Sen değil. Mark birin silahı yok diye biliyorum. Bilen varsa olduğunu desin bana. Bir hepsini adam çağırayım.
Hı, tamam. Ben böyle bir dal, yani istediğiniz şeylere dalabilirsiniz. Hiç ölmüyor. Suyun altında canını gitmiyor. Lavda ölmüyor ama yanıyor. Şu an bunu gelmiş bir şekilde. Özellikleri bunun bu. Yani ben böyle canım sağlarım, canım hiç gitmez. Tamam lan yeter. Abi ışınlanma gibi bir şey olsun bari lan. Bu kadar güçsüz olmaz. Sıradaki konumuz Süpermen'in kafası yok. Neden bilmiyorum. Gizli at kafası galiba. Bakayım acaba bu mu ya? Süpermen uçabiliyor. Canı da hiç gitmiyor diye biliyorum. Bakalım. Evet, canı da hiç gitmiyor. Onun kendi vuruşu mu var? Hayır, ona da böyle bir kılıç gibi bir şey lazım. Onun özelliği hızlı ko- hıp hızlı koşuyor yani. Flash'tan daha yavaş olabilir ama hıp hızlı koşuyor. Uçabiliyor. Ve canı gitmiyor. Güzel özellikleri. Sıradaki konumuz Spider-Man. Spider-Man'in herkes biliyordur. Şu var. Ama bunda kılıç kullanmayacağım. Bakın şimdi bunlar peşimize düştü değil mi? Hemen hemen önünüzü kapatırsınız böyle. Hemen böyle önünüzü kapattınız. Diyelim geldi ya kılıçla ya da başka bir şeyle böyle ça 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 ağın içindeyken. Böyle koyun. Böyle koyarsın. Lan kendi şeyime takıldım. Gelene kadar ben buna vurdum. Ben bunu dağıttım. Oha. Ama onun için bir kılıç lazım. Böyle yani. Ça ça ça. Ses falan geliyorsa alo diye annem telefonla konuşuyor. Gavurlar. Gelin gelin hepinizin ağzına sıçayım. Uf.
Ay öldük. Spider-Man böyle zıplıyor. Aha! Aha! Hı. Spider-Man böyle bir zıpladı mı uçuyor havalara böyle. Alemlere akıyor. Şöyle bir oyun oynayalım. Ama kaç dakika kaldı? üç. Ha, hemen göstermem gerek. Yerimizi Spider'lar bastı diyelim. Durun lan. Arkadaşlar hemen göstereyim ben bunları. Arkadaşlar bu hızlı koşuyor. Ölmüyor ve uçabiliyor. Tıpkı Superman gibi. Hızlı hızlı geçiyorum son kalanları. Ama silah yok. Çok az dakikamız kaldı. on beşinde bitiyor. Thor'un silahı var. Boom. Tek vuruşta alıyor böyle. Ve uçabiliyor Thor. iki dakika kaldı. iki dakikaya da. Hı. Bakayım ben bu kızın pek çok öne özelliği var bilmiyorum. Işınlanamıyor. Canı gidiyor. Bir tek uçtuğunu biliyorum. Ve canavarlardan kaçtığını böyle. Bir de kendi yerini mal gibi yok ettiğini. Canım sıkıldı, yok ediyorum. Şimdi. Eyvah, son bir dakika kaldı. Bir de Wolverine var. Ben bunu göstereyim. Arkadaşlar bu da uçabiliyor. Aslında uçamıyor da benim de galiba uçma gücüm açık kaldı. Uçamıyor. Hıp hızlı koşuyor böyle. Bir de ölüyor normal. Öyle ölüyor. Yani böyle hıp hızlı koşuyor. Merdivenler diye merdiven var yukarıya doğru. Bir getirin hıp hızlı yukarıya doğru çıkar. Evet arkadaşlar, bu modumuz da bu kadar. Güle güle.